Merhaba arkadaşlar. Bugün Hyundai Erk Plaza'da geldik. Test sürüşü için i10 aracımız şu. Sağ olsun Ünal Bey de bize yardımcı oldu. Bugün bir hem dış iç çekim ve test sürüşü yapacağız. Başlayalım. Şimdi arabanın test kısmına geçtik Ünal Bey ile birlikte. Hoş geldiniz Ünal Bey.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Sağ olun, yardımcı oldunuz bize.
Tabii ki her zaman.
Şimdi anahtarımız da şu şekilde, arkadaşlar merak ediyor. Araç otomatik zaten 1.2 atmosferik araba olduğu için vitesimizi boşalalım.
Evet.
Şimdi araç ilk başta çok sessiz bir motora sahip. Ondan bahsedelim. Ve hemen belirtmişken motor gücü de 85 beygir ve 118 Nm torka sahip. Geri görüş kameramız da var arabamızda. Kontrol edelim. Dörtlümüzü yakıp araç daha da sessizleşiyor zaten. Evet, şimdi i10'un ilk başta bir sürüş hissiyatından başlayacağım.
Ben kemeri...
i10 hani gerçekten sürüş hissiyatı olsun, özellikleriyle olsun dop dolu bir araba. Bizim bu test aracımızda elit pakete sahip.
Evet.
Aracımız şanzıman olarak otomatik şanzımana sahip. 5 ileri. Çift kavramalı değil herhalde. Bu tam oluyordu değil mi Ünal Bey?
Yok, çift kavramalı değil.
Evet.
Yarı otomatik diyebiliriz bu araç için.
Yarı otomatik. Hani bu da vites geçişlerinde olsun. Arabayı daha da rahatlatmak için yapılmış bir teknoloji. Hyundai sanırsam 4-5 yıldır bu şanzıman üzerinde yoğunlaşıyor gibi bir araştırma duydum ama.
Evet, şöyle aslına bakarsanız DCT üzerinde yoğunlaşmış şekilde.
Evet.
Volkswagen'in, Renault'un kullanmış olduğu şanzımanların yanında bir şanzıman DCT dediğimiz.
Hani bakın mesela şu an hani vites 4'te gidiyor ama hani çok kusursuz bir vites arabanın geçişleri var.
Evet.
Sürdüğümüz araç Elite paket demiştik. Yani en üst paket. Hani bunda ek olarak ne var? Apple CarPlay var. Arka park sensörlerimiz mevcut.
Evet.
Geri görüş kameram var.
Hı hı.
Direksiyonumuz deri, vites topuzumuz deri. Birkaç özellik daha vardı ama
Yani şöyle navigasyon ekran geliyor. Geri görüş kamerası geliyor. Bununla beraber az önce senin de bahsettiğin gibi Apple CarPlay ve Android Auto desteği geliyor.
evet.
Son teknolojiyle beraber bu özellikler zaten araçlarda standart hale gelecek. Çok da fazla aslında özellikle boğmamışlar arabayı. Mümkün olduğu kadar ihtiyaç olan özelliklerin üzerine giderek daha kullanışlı bir hale getirmişler.
Evet, gerçekten zaten Hyundai böyle son 3-4 yıldır çok hani bir zirve yaptı gibi diyebiliriz tüm araçlarında.
Evet.
Yeni modeller çıkarttı, Kona vesaire.
Hı hı.
Ben gerçekten beğeniyorum. Yani i10 da sanırsam çok yenilendi. Yani eskisiyle hiçbir farkı yok.
Evet, hiçbir farkı yok. Doğrudur.
Genel olarak rüzgar sesini arkadaşlar almıyor. Şu an hızım 60, yani rüzgar sesi denecek kadar az. Yol sesi var. O da zaten asfaltın kalitesine bağlı. Şimdi Alp sen biraz ibreye çeksene. Hani biraz bakalım. Şimdi araba vites küçültürken biraz bir çift kavramada olmadığı için biraz zorlanıyor. Şu an mesela ayağım dipte. Hani 80-90 civarında araba süzülüyor. Bu da zaten performans olarak bakmayalım biz bu arabaya da, hani daha çok şehir içi bir şehir içi dostu oluyor bu araba bizlere.
Evet. Kesinlikle.
Özellikle hani bayan kullanıcılara daha çok, hani benim için hani daha çok da herkesin kullanmış olduğu tabir bayan aracı daha çok bizim için iyi oluyor.
Evet, kadınların tercihi bu araçta hayli yüksek. Tercih edilen bir araç bayanlar için. Şehir içerisinde özellikle park sıkıntısı yaşanılan noktalarda tabiri caizse kutu gibi bir araç olduğu için rahatlıkla park yeri bulup yanaşılabiliyor.
Evet, biraz da böyle teknik özellikten bahsedelim. Genişliği arabanın 1.68 yanılmıyorsam, uzunluğu da 3.67.
Doğru. Hı hı, hemen hemen o şekilde.
Evet, gerçekten hani hem park olsun hem bazı şeyler olsun gayet iyi. Yani biraz da yakıttan bahsetsek, şuradan şehir içi yakıt tüketimi 5.9 litre. Hani İstanbul trafiğinde bu belki 6.5'a çıkabilir. Çünkü çok dur kalklar vesaire. Ama şehir dışında da gerçekten güzel veriler vardı. Şehir dışında da yakıt tüketimimiz 4.4. Gerçekten bu araba için bence ideal. Yani Ünal Bey, hani şimdi arkadaşlar da soruyor. Hani bu araba piyasası nereye sizce gider? Yani bu fiyatlar. Hani klasik bir soru sorayım ben sizlere.
Yani sürekli olarak her gün 20 müşteriyle görüşüyorsak 18 belki de bize bu soruyu soruyordur. Araç piyasası Türkiye'deki birçok piyasaya göre aslına bakarsanız hareketli bir piyasa.
Evet.
Ne kadar yukarı giderse gitsin her zaman bir talep var. Talep olmaya devam edecek. Ama şöyle bir detay vermek isterim ben Hyundai ile alakalı. Pandemi sürecinden dolayı birçok markada, fabrikalarda üretimler yavaşladı. Tekrar üretime geçtiklerinde biraz daha yavaş hareket ettiler ama bizde bu daha hızlı ilerledi. Şu anda ciddi anlamda bir Araç sıkıntısı yaşamıyoruz biz. Aracımız var. Her markada, her modelde. Yani Hyundai olarak her modelde aracımız şu anda mevcut. Gelen müşterimiz rahatlıkla istemiş olduğu aracı bulup temin edebiliyor.
Evet, gerçekten. Çok sağ olun, size yardımcı oldunuz vesaire.
Rica ediyorum. Bu arada şunu söylemek istiyorum.
Buyurun.
Siz de sormuştunuz bana. Test sürüşlerimiz ücretsizdir. Test sürüş yapmak isteyenler gelip rahatlıkla, ehliyeti olması önemli tabii bu noktada.
Evet, tabii ki de ehliyet şart arkadaşlar.
Evet. Hafta içi 5 gün gelip test sürüşü 4 farklı araçla yapabilirler.
Arkadaşlar duydunuz, eğer test sürüşü veya alım satım olacaksa Hyundai Erk Plaza her zaman sizler için yardımda. Yani pandemi vesaire demeden yani Ünal Bey çalışıyorsunuz.
Evet.
Çok sağ olun sizlere de.
Rica ediyorum.
Yardımcı olduğunuz çok teşekkürler video için.
Rica ediyorum.
Arkadaşlar eğer Ünal Bey ile video isterseniz Ünal Bey burada, kendisi de. Ünal Bey'e yani başka video olursa herhalde çekeriz tekrardan.
Tabii ki yardımcı olacağım. Yine dediğim gibi test sürüşüyle alakalı akılda soru işareti kalmasın. Kesinlikle ücretsiz.
Tamamdır arkadaşlar, bunu ben not olarak yazacağım. Dipnot. Eğer video hoşunuza gittiyse arkadaşlar beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Umarım diğer Hyundai test sürüş videolarımızda görüşürüz. O zaman kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.